Hocam merhabalar. Ee, Öğrenci Bilgi Sistemi projemi tamamladım. Ee, size birkaç e, vizeden farklı birkaç S Q L sorgusuyla eklediğim bölümleri göstermek istiyorum. Ee, öncelikle A S P'de ben dataset yapısını kullandım. Ee, diğer e, yemek tarifi sitesinde e, hocamız e, düz S Q L sorgularıyla, sorgularıyla bir e, proje gerçekleştirmişti. Ben biraz daha e, farklı bir yoldan gittim. Dataset yapısını kullandım. A S P'de e, farklı bir yapı öğrendim. E, bu datasette istatistik kısmını ekledim. Diğer proje, e, vize projesine ek olarak. E, onu göstermek istiyorum. Projeyi başlatalım. Panele tıklayıp açalım. Benim bir öğrenci panelim, bir de öğretmen panelim vardı. Bu ikisine de panelden giriş yapabiliyorduk. Ee, şimdi bir öğretmen girişi yapıp istatistikler kısmını size göstermek istiyorum. Ee, öğretmen numarası sıfır sıfır bir, şifre A on iki. sıfır sıfır bir A on iki. Buradan öğretmen girişine tıkladım. Ee, panelim karşıma geldi. Ee, ilk sayfamda öğrenci listesi mevcut. Ee, buradan öğrenci listesini görebiliyoruz. Ee, aynı zamanda öğrenci ekleme işlemlerini de gerçekleştirebiliyoruz. Bunu vize kısmında e, videoda göstermiştim. Burada da dersler kısmı var. Ee, öğretmen sınıfına aldığı derslerin tamamını görebiliyor. Aynı zamanda ders ekleme, güncelleme ve silme işlemlerini de uygulayabiliyor. E, duyuru listesi kısmında da e, duyuru ekleme, çıkarma, şey, silme, güncelleme olayı var. E, duyuru ekledikten sonra tüm öğrencilere duyurular gidiyor ve öğrenciler de öğretmenin attığı duyuruları görüp ona göre işte hareket ediyorlar. E, başka kısım istatistikler kısmı e, vizeden ek olarak ekledim. Yani vizede olmayan bir bölüm. E, burada toplam öğrenci sayısını, toplam öğretmen sayısını, toplam ders sayısını, e, işte matematik dersinde birinci sınavında, Türkçe sınav, Türkçe sosyal bilgiler sınavlarında en başarılı olan öğrencileri sıraladım. Burada birçok S Q L sorgusu kullandım. E, bunu e, dataset üzerinden yaptım. Bunu da göstermek istiyorum. Şuradan Şurada e, bir ta, ta, data table, table oluşturdum. Table adapter'dan e, istatistikleri e, girdim. Yaklaşık on tane, sekiz on tane veri var. Tabii ben hepsini çekmedim. Çünkü bazı e, eksikler vardı. Burada zaten ortalama sekiz dokuz tane var. İşte e, bu istatistikler kısmında S Q L sorgularıyla burada mesela count fonksiyonunu kullanarak toplam öğrenci sayısının ne kadar olduğunu gösterdim. Ee, o da panelde şu şekilde on üç öğrenci sayımız var. Eğer bak bakarsak e, şurada bir I D sıkıntısı olmuş. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç öğrenci var. Ee, bu şekilde istatistikler kısmını ekledim. Aynı şekilde burada da öğretmen sayısı, toplam öğretmen sayısını gösterdim. Ee, birçok istatistik kullandım. Ee, işte burada da ikinci ders I D'si e, olan notların şurada şöyle açalım. Ders I D'si iki olan e, sınav biri ortalamasını aldım. E, burada da şu şekilde gösterelim. İstatistikler diyeyim. Burada matematiği almışız. Ders I D'si iki olan. Matematik not ortalaması da elli beş nokta yetmiş beş. Notlar kısmında da matematik dersini görebiliriz. Şu şekilde zaten iki öğrenci matematik dersini alabilmiş. Ee, bu tabi şey paneliydi, öğretmen paneliydi. Öğrenci panelini de gösterelim. Şuradan yine login panelden giriş yapacağız. S Q L'den de öğrenci bilgilerimizi açalım. Buradan kendi adımdaki hesaba girelim. bin bir bir iki üç. Panelin açılmasını bekleyelim. Şuradan, gerçi onu beklemeye gerek yoktu. Buradan çıkış yapıp panele de gidebiliriz. Şuradan giriş yapalım. Şifremiz kaçtı? bir iki üç. Giriş yap dedim. Hocam burası da e, vizede de bahsettiğim gibi e, öğrenci panelim. Buradan e, sadece şifre değiştirme olayını e, aktif tutmak istedim. O yüzden bu kısmı aktif tuttum. Buradan sadece şifre değiştir dedikten sonra buradan şifre değişimini yapabiliyoruz. Onun dışında e, benim anlatacaklarım bu kadar. E, yaptığım web sitesi bu şekilde. E, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.